Adaletli bir seçim olduğunu ifade etmek mümkün değil. Ee, ben Van'da da kaldım beş gün seçimlerde. Ee, yani Anadolu'da özellikle e, billboardlarda sağda solda asılan afişlerden tutun, e, devlet dairelerine asılan afişlere kadar, kamu kurumlarına, binalarına asılan afişlere kadar e, bakanların tamamı sahada devletin de gücünü, kamunun da gücünü, araçlarını kullanarak bu yarışa dahil oldular. E, ben doğrusu bu yaşıma kadar birçok seçim gördüm ama böylesine adaletsiz, yani devletle yarıştık adeta. A K P ile C H P yarışmadı. Yani C H P devletle yarıştı aslında. Gerçek bu. Ve e, bazı seçilmişler değil, atanmışlar diyeyim, kaymakamlar, valiler e, öylesine e, bir tutum sergilediler ki devletin kaymakamı, devletin valisi olması gerekirken A K P'nin valisi, kaymakamı gibi çalıştılar. E, dolayısıyla buna rağmen çok az bir farkla da olsun e, A K P tekrar seçimi kazandı. Tabii bunu bir bahane olsun diye söylemiyorum. Biz e, her şeye rağmen bu seçim sonuçlarını iyice değerlendirip e, bunda nerede yanlış yaptığımızı, nerede eksik kaldığımızı, hatalarımızın ne olduğunu e, masaya yatırıp konuşacağız. Hı hı. Bunun için kurultayı topluyoruz zaten. E, Cumhuriyet Halk Partisi bir tek adam partisi değildir. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir tek adamın söylediği şeyler hayata geçmez, A K P'ye benzemez. E, dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi çok seslidir. Bugün yaptığımız ilçe kongrelerinde de bazı tartışmalarımız, eski milletvekili, mevcut vekiller, mevcut yöneticiler arasındaki atışmalar, tartışmalar bence çok doğal bir şey. Çünkü bunu eğer orada yapmazsanız o zaman kahve köşelerinde yapacaksınız. Bu daha kötü. Yani kahve köşesi, yani yani kahve köşesinde yaptığınız zaman bu sefer C H P kendi içinde kavga ediyor.
O da bir işe yaramıyor zaten kahve köşesinde yapıp.
Öbür türlü yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi delegasyonunu topluyorsunuz, orada tartışıyorsunuz. Aslında basına sızmaması gereken bazı konuşmalar olabiliyor. Eleştiriler var, öneriler var. Ama tabii bunu art niyetli bazı kişiler, özellikle e, bazı yandaş televizyon kanalları, yandaş gazeteler ne yazık ki kullanıyorlar bunu. Yani bunu da niçin kullanıyorlar? İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nde kavga var. Kavgalı eve kız vermezler muhabbetini gündeme getirerek devamlı C H P'de kavga varmış havası yaratmaya çalışıyorlar. Oysa az önce de ifade ettim. Cumhuriyet
Ki en son İzmir'de konak çokça manşetlerde yer buldu. Konak neden o kadar karıştı?
Yani evet, benim de benim de benim de içinde bulunduğum bir tartışmaydı o.
Karıştı mı ya da?
Musa Çam, ben e, ve Tuncay Özkan arkadaşımızın e, sonra tatlıya bağlandı bir biçimde. Ama tabii şöyle söyleyeyim, e, biz az önce de ifade ettiğim tek adam partisi değiliz. Bir takım doğruları birilerinin çıkıp söylemesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani biz efendim biz bunları söylersek yandaş medya alır bunları kullanır mı? Yandaş medya zaten mutlaka bir şey bulup kullanıyor. Fark etmiyor yani, o bir malzeme buluyor bir biçimde. Ama ben şu kadarını söyleyeyim. Bizim kendi içerimizdeki eleştirilerimizi Yapacağız. Konak Kongresi dediğiniz oradaki konu şey, Musa Çam arkadaşım da benim de söylediğim, biz partide ön seçim istiyoruz. Örnekleme yapmak gerekirse en son milletvekili seçiminde e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kağıt üzerinde yedi yedi on dört milletvekilliği kazandığı ifade ediliyor. E, iki bin on beşte de böyleydi bu. iki bin on sekizde de böyleydi. E, ama şu anda baktığımızda e, seçilmiş gözüken milletvekillerinden dört tanesi ayrıldı. Çünkü sadece bizim listemizden konulan farklı partinin unsurlarıydı. Yani dolayısıyla şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin İzmir'deki milletvekili sayısı on dört değil on tane.
Düşmüş oldu.
dört tanesi azalmış oldu.
Ya sistemin getirdiği bir gerçi biraz da sonuç.
O, o zaman yani insan şunu sormaz mı? Bizde on dört tane C H P vekili var iken niye ona düştü? O zaman neresi kazanç bunun? Yani bu seçimde biz ne yazık ki milletvekili seçiminde kazanmış olmuyoruz. Tam tersine kaybetmiş oluyoruz. E, o zaman işte bunu birisinin dolayısıyla ortaya koyması ve bu tip bir hatanın bir daha yapılmaması için bunların konuşulması lazım. Nerede? Kurultayda konuşacağız, kongrelerde konuşacağız bunları. E, yani bunu kalkıp da ben e, hesabını herhalde kahveye gidip de Ahmet Efendi'den, Mehmet Efendi'den sormayacağım. Bu partiyi yöneten kadrolardan soracağım. E, ayrıca bizim e, bir farklılığımız var. Yani bizde kim olursa olsun, genel başkan dahil olmak üzere gerektiğinde eleştirilebilir. E, eleştirinin olmadığı yerde doğruyu güzeli bulmak mümkün değildir çünkü. E, bizi diğer partilerden farklı kılan şey de budur zaten. Biz parti içi demokrasiyi partinin her koşulunda, her kademesinde uygulanmasını savunuruz. Bu kim olursa olsun. Yani ben kendi adıma bir şey söyleyeyim. Yani kırk yıldır siyasetin içindeyim. bin dokuz yüz seksen üç SODEP, C H P kapalıydı çünkü. SODEP'te başladık siyasete seksen sonrası. Tam kırk yılımı vermişim. kırk yıl içerisinde yedi tane genel başkan eskittim. sekizinci genel başkan Sayın Kılıçdaroğlu. E şimdi bakıyorsunuz on üç sene Sayın Deniz Baykal.
Hı hı.
E, pardon on yedi sene Sayın Deniz Baykal genel başkan olarak kaldı. on yedi yıl. on üç yıldır Sayın Kılıçdaroğlu otuz. Geriye kalıyor on yıl. O on yılda da altı genel başkan sıkışmış. Yani aslında baktığınız zaman o çok sık genel başkan değiştiriyor. Yani kırk yılda sekiz genel başkan çok ciddi bir sayı. Ortalamaya aldığınız zaman beş yıl gibi geliyor.
Hı hı.
Yani neredeyse bir genel başkan kendini tanıtıp kadrolarını kurup da topluma tanıtmaya fırsat vermesi zaten beş yıl sürer. Öyle baktığımız zaman. E, bu açıdan ben e, bu genel başkanları, yani sekiz defa değişen genel başkanın değiştikten sonra bu kırk yıl içerisinde partiyi iktidara taşıdığını da görmedim. O zaman şöyle mi demek lazım acaba? Yani e, Göztepe'de yıllarca yöneticilik yapan arkadaşlarımızla tartışmıştık. Göztepe futbol takımını üst lige nasıl çıkarabiliriz diye. E, işte antrenörü değiştirirsek çok şey değişir gibi. E, antrenörü değiştirince olmuyor. Kaleciyi, santraforu da değiştirmen gerekiyor şampiyon olacaksan. İyi bir kadro bir üst lige çıkmak için kuracaksan.
E, maçlarda hep öyle olmaz mı? Hemen e, istifası istenir.
Evet.
E,
Yani her başkanın istenir ama başkanla veya yöneticiyle bu iş bitmiyor.
evet.
Şimdi bizde de yani siyaseten efendim bu seçim kaybedildi, Sayın Kılıçdaroğlu gitsin.
Cümlesine ben tam olarak katılmıyorum. Yani bir takım yüzlerin değişmesi, bir takım kişilerin değişmesi yetmez. Anlayışın değişmesi gerekiyor. Nedir o anlayış? Bence laiklik ilkesinden uzaklaşmayacak bir anlayış. Biraz çünkü laiklik ilkesinden, biraz sol sosyal demokrat çizgiden uzaklaştık, sağa fazla yanaştık. Benim kişisel kanaatim budur. Ee, Sosyal Demokrat Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkelerine, kuruluş fabrika ayarlarına geri dönmek zorundayız. Ben böyle düşünüyorum kendi adıma. Ee, bunu tabii önümüzde seçilecek olan kurultay delegelerimiz de böyle düşünür.